Çift tırnaklı hayvanların bulaşıcı, ateşli ve viral bir hastalığıdır. Etken aptovirüs dediğimiz bir virüstür. Etkenin yedi tane serotipi vardır virüsün. E, bulaşması, morbiditesi yani bulaşması yüzde yüzdür. Hızlı bir şekilde bulaşır ve yayılır. Bulaşma kontamine yemlerle, salyalarla direkt temasla ve solunum yoluyla olur. Hastalığın etkileri yani klinik semptomları yüksek ateşle seyreden bir hastalıktır. Ağızdan sicim tarzında salya akışı olur. Ağız mukozasında, e, memelerde, tırnak aralarında yaralar olur. Buna bağlı hayvanda topallık olur. Buzağlarda miyokardit yani kalp enfeksiyonu sonucu ölüm şekillenebiliyor. Ee, yine yüksek ateşe bağlı abort yani gebe hayvanlarda düşük yapma şekillenebilir. Büyük hayvanlarda ölüm oranı düşüktür ama bulaşması yüzde yüzdür. Bulaşma hızlı bir şekilde olur. Mümkün olduğunca dezenfeksiyon önemli ve e, hayvan giriş çıkışı, şehir dışından uzak yerlerden e, hayvan almamak lazım. E, şu anda ülkemizde yaygın bir şekilde şap hastalığı görülmekte. Ahırları dezenfekte etmeliler. Hazır dezenfektanlarla, sönmüş kireçlerle, formalin dediğimiz dezenfektanla dezenfekte etmeli. Dediğim gibi yayılmayı önlemek için de e, İl Tarım Bakanlığı'nın karantinası uygulanıyor. E, hayvan giriş çıkışları yasaklanıyor. Önlem olarak da e, bakanlığımız aşılama çalışmaları başlatmış durumda. Aşılama çalışmaları yapıyor. İl ve ilçe müdürlüklerimiz aşıları uyguluyorlar. Demin dediğimiz gibi aşılama çalışmalarını Tarım Bakanlığımız yürütmekte. Bu görülen bölgelerde hızlı bir şekilde aşılama çalışmaları yürütülmekte. E, tedavi olaraktan hayvanın e, yüksek ateşi olduğu için ve iştahsızlık olduğu için, e, yaralar çıktığı için ağzında, e, tırnak aralarında vesaire, buna yönelik işte yaraların e, başka enfeksiyonlarla, başka mikroplarla kontamine olmaması için yara tedavileri, işte ateş düşürücüler, vitaminler, destekleyici tedaviler yapılmaktadır.
Veterinerlik mesleğine yeni başlayanlara tavsiyeniz nedir diyeceğim.
Öncelikli olarak hayvanları sevmeleri gerekiyor. Ee, sürekli araştırmacı, kendini geliştirmeye yatkın olması gerekiyor. Çünkü bizim mesleğimizin e, önü açık, sürekli kendini geliştirmesi gereken bir meslek. Güncel e, bilgileri e, takip etmesi gerekiyor. Ee, yine Tarım Bakanlığımızın e, kedi ve köpeklerle alakalı çip taktırma zorunluluğu otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte sona eriyor. E, bu işlemi kliniklerde, özel kliniklerde veya bakanlığın e, müdürlüklerinde yaptırabilirler.